Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayının son bulabildiğim son anketi olan Ankara Araştırma'nın anket sonuçlarını paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ee, öncelikle bu araştırma anketinde ayrı ayrı gruplara sorular sorulmuş. Ee, bu yüzden biraz daha ayrıntılı olarak vereceğim. İzlemeye abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. İlk önce on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaki genç kitleye sormuşlar. Kararsızlar dağıtılmadan önce yüzde on dokuz virgül dört C H P birinci parti, AK Parti on beş virgül altı ile ikinci sırada. Zafer Partisi ise yüzde on iki ile Türkiye ortalamasının iki katı seyrinde. Yarın milletvekili genel seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sormuşlar. Gençler bu şekilde cevap vermiş. Yarın milletvekili genel seçimi olsa emekliler ne der diye sormuşlar. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılını karşılaştırmasını yapmışlar. iki bin yirmi üçte birinci AK Parti, ikinci C H P iken iki bin yirmi dörtte birinci C H P, ikinci AK Parti şeklinde olmuş. Emekliler gerçekten fikrini değiştirmişler bu tabloya göre. Son olarak e, yarın genel seçim olsa, milletvekili genel seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz? iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört ev kadınlarına sormuşlar. AK Parti yüzde elli iken yüzde kırk dört nokta bire düşmüş. C H P artmış, M H P azalmış. Ee, yani iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört yılları arasında seçmenin genel tercihleri değişmiş. Biz de buradan bu tabloyu öğreniyoruz. Ankara Araştırma'ya teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.